sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda emeklilik koşulları değişen insanlar demektir E Y T. O tarihten önce bir yaş koşulu vardı, iki, beş bin prim günü koşulu vardı. Şimdi bu yasayla evet yaş koşulu kaldırıldı ama doksan dokuzda getirilen kademeli prim sistemine dokunulmadı. İşte bu nedenle yasa eksik. Yasada eksik olan bir başka nokta daha var. O da üç bin altı yüz prim gün elli elli beş yaşla gerçekleşen kısmi emeklilik. Maalesef kısmi emeklilikte de doksan dokuzda alınan haklar bu yasayla iade edilmiş değil. Üstelik her iki konuda da E Y T yasa teklifi meclise sunulmadan önce en tepedeki yetkililerden gelen net açıklamalar var. İnsanlar o açıklamalara güvenerek eksik prim günlerini tamamlamak için borçlanma yaptılar. Yani devlete borçlandılar. Kaç kişi biliyor musunuz? Tam bir milyon yüz bin kişi. Borçlanılan miktar tam kırk dört milyar lira. Peki bu insanlar devlete bu parayı ödemek için ne yaptılar? Kimi arabasını sattı, kimi eşinden, dostundan borç aldı, kimisi bankadan kredi çekti. Benim hatırladığım bir anne vardı. Örneğin iki evladıyla birlikte geçimini seyyar bir pilav arabasıyla sağlıyordu. O anne bu borçlanma bedelini ödeyebilmek için ekmek teknesini sattı. Ama şimdi emekli olamıyor. Yani kısacası yirmi dört yıllık E Y T sorunu çözüldü deniyor ya, bana kalırsa yirmi dört yıllık sorun çözülmüş değil. Üstelik getirilen yasa yeni mağduriyetlere neden oldu.